Erkan görevden alındıktan sonra ortalarda pek görülmese de Bodrum'da ortaya çıktı. Bodrum Turgut Reis'te değeri iki milyon ila üç milyon euro arasında değişen, yani ortalama doksan bir milyon dört yüz yetmiş beş bin T L olan lüks villasının ortak kullanım alanında görüntülendi. Erkan, oğlu Aslan Selim'in ikinci doğum günü için parti hazırladı. Görevden alındığı için brüt yaklaşık üç yüz bin T L maaş almaya devam eden Erkan, oğlu için kesenin ağzını açtı. Lüks otelin dibinde bulunan villanın ortak kullanım alanı boydan boya balonlarla süslendi. Özel oyun alanları kuruldu, çizgi film kahramanlarını canlandıran animatörler de eksik olmadı. Hafize Gaye Erkan'ın da keyfi yerindeydi. Bir yanında dostları, kucağında oğluyla yüzünden gülücükler eksik olmadı. Erkan ailesinin lüks villasının ortak kullanım alanındaki şatafatlı doğum gününe kaç para harcandıysa gizemini koruyor. Erkan bir buçuk yıl içinde sigortalı bir işe girmezse bu süre zarfında yaklaşık üç yüz bin T L maaşı ödenmeye devam edecek.